Akyürek'in daha önce ifadesine başvurulmuştu. Fakat soruşturma dosyasında açığa çıkan bilgiler üzerinden kısıtlama kararı olduğu için soruşturma dosyasında çok ayrıntılı bilgi sahibi değilim ben. Ama açığa çıkan bilgiler üzerinden kuvvetle muhtemel ek ifade için gözaltına alındı. İnsan Hakları Avrupa Mahkemesi kararında ismi geçenlerden biridir. Ve aynı zamanda 1 Temmuz 2014 tarihli HSYK kararında da Reşat Altay, Ramazan Akyürek, Ercan Demir, Faruk Sarı, Muhittin Zenit, Özkan Mumcu ile beraber ismi zikredilen kişilerden biridir. Bugüne değin de ismi zikredilen diğer 7 görevlinin ifadesi alındı. Bir tek Engin Dinç'in ifadesi alınmadı. Bizim de buna dönük bir talebimiz oldu. Biz savcılık makamı içinde bağlayıcı olan hem AİHM kararı hem HSYK kararı uyarıcı Engin Dinç'in ifadesinin alınacağını düşünmekteyiz. Ya bu bir eksiklik. HSYK kararında az önce söyledim. AİHM kararında ismi geçen biri, cinayette sorumlu olan birisidir. Dolayısıyla bu eksikliğin bir an önce giderilmesi gerekmektedir. Bir